Evet arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün buraya Kayserispor'umuza destek vermek için geldik. Hem Çağdaş Hoca'ya daha hayırlı olsun bile diyemedim ben. Telefonda söyledim ama yüz yüze görüşmek için geldim. Hem de önümüzdeki günleri değerlendirip neler yapabiliriz bu konuda istişare edeceğiz. Ama sizler de gelmişken eğer sorularınız varsa onlara da cevap vermek isterim. Söz isterseniz sizde olsun, ona göre devam edelim.
Sayın Bakanım, özellikle CHP Milletvekili Sayın Çetin Arık'ın sizlerle ilgili bir açıklaması vardı. Bu köprü meselesi 15 milyon meselesi. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet arkadaşlar, geçtiğimiz 2-3 sene önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden kaynaklı Tirol Ordusu'nun başlattığı 15 milyonluk köprü nerede diye bir sloganlaştırarak üzerime gelme operasyonları yaptılar. İkide bir de tekrarlıyorlar. Herhalde Yalova'daki mitingde Kemal Bey biraz zorda kaldı. Çünkü büyük miting diye her tarafa duyurdular. Milletvekillerinin tamamıyla gittiler Yalova'ya. O büyük mitingde de 700-800 kişi toplayabilmişler. 200 herhalde polis yine onların da. Belediye başkanı arkadaşımız, il başkanı da Yalova Belediyesi'nden mahkeme kayıtlarına geçmiş. 20 küsür trilyonluk bir hırsızlık var ki başkan da görevden aldılar bundan dolayı. Ya buna da cevap versen diye pankart asmışlar. Ben bunu sosyal medyadan paylaştım. Arkadaşlarımızın hoşuna gitmemiş herhalde. Onun için yalan yanlış bir torba yine doldurarak laf salatası içerisinde sen önce 15 trilyonluk şu köprü nerede onun cevabını ver. Bunu Sayıştay arıyor arıyor bulamıyor. Arkadaşlar ya, iftiraya uğramak zor bir şey. Gerçekten içinizde herhangi birisine herhangi bir konuda bir iftira atılsa içiniz öfkeyle dolar, kabarırsınız. Yani aklınıza gelen her türlü hakareti yapmak istersiniz. Ancak nihayetinde biz siyasetçi insanlarız. Siyaseti temsil ediyoruz. Toplumun önündeyiz. Gençler, çocuklar da bizi izliyorlar. Bu kötü galiz sözleri söylemekten imtina ediyorum. Ama en azından şunu söylüyorum. Bunu söyleyen bir milletvekili arkadaş olduğuna göre ortada bir yalan var. Bu yalan ya bana ait ya ona ait. Yalan da hiç kimseye yakışmaz. Eğer gerçekten Sayıştay kayıtlarında benden 15 milyonun hesabı sorulmuş, bir köprüye ben 15 milyon lira köprü yapıldı diye para vermişsem ve de o köprü yoksa ortada, <laughs> böyle bir sahtekarlık varsa ben bugünden itibaren milletvekilliği sıfatımdan istifa ediyorum. Toplum önüne bir daha çıkmayacağım. Böyle bir yalan yeter zaten. Ama değilse İftira eden insanın da şahsiyeti, namusu, şerefi varsa benim söylediğimi söyleyip anında istifa etmesi lazım. Gerçekten ya çok ayıp bir şey ya. Koca koca insanlarız ya. Yalan yakışır mı böyle bir şeyde? Varsa belgelerini sunsunlar. Bilgiler ortaya atsınlar. Laf kalabalığına getirmesinler. Çok net bir şey söylüyorum. Eğer öyle bir hatam ve kusurum varsa, Sayıştay raporlarında bana atfedilen böyle bir suçlama varsa ben bugünden itibaren bütün yetkilerimden istifa ediyorum. Değilse bu yalanı söyleyen, bu iftiraya atan değerli doktorumuzu da istifaya davet ediyorum. Namuslu adam böyle yapar. Tamam mı arkadaşlar? Çok net olarak hodri meydan diyorum.
Sayın Bakanım, ek olarak Sayın Vekil Çetin Arık'ın sizin en son paylaştığınız otoyollarla alakalı bir paylaşımı var. Tabela, otoyol paylaştığım, tabela değil tarzında bir çıkışı var.
Neymiş? Anlamadım.
Şimdi siz bir otoyol paylaşmıştınız ya, Kayseri bağlantı yolu, Kırşehir
Evet.
15 dakika önce paylaştı Sayın.
bağlantı yolu. Onunla alakalı tabela paylaşıyor, otoyol değil diye. Size bir çıkışı var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Burası otoyol değil tabela diyor. Burası.
Arkadaşlar, otoyol her şehre özel yapılmaz. Otoyol bir taraftan başlar, şehir ülkenin diğer ucuna kadar giderken bağlantı yollarıyla onlarca şehir de ondan istifade eder. Nihayetinde bu yapılan otoyol ta Urfa, Antep'e kadar devam eden, Adana üzeri giden bir otoyol. Her il o bağlantıyı kullanır. Yani Nevşehir içeriye 80-100 kilometre gelir, oradan bir başka il 50-100 kilometre geçer. Doğru. Biz de Kayseri otobanı olarak Kırşehir üzeri bağlantının daha doğru olacağına kanaat getirdik. Oradaki otobandan, yani Adana otobanından güneye doğru, güneydoğuya giden otobandan Kayseri'nin en kestirme, en kolay bağlantı yolu, en kısa yolu eskiden beri hep Nevşehir denirdi. Hayır, defalarca Nevşehir üstü gittim. Defalarca Kırşehir üstü ölçtüm ve Kırşehir'in daha kestirme olduğuna kanaat getirdim. Memduh Başkanımızla beraber gittik. Sonra da Ulaştırma Bakanlığı'nda haritaların üzerinde çalıştık ve Kırşehir bağlantısı daha uygun diye kendilerine de rapor verdik. Sonrasında sağ olsun bu bir seneden fazla oluyor. Ulaştırma Bakanımız ihalesini yaptı. Şu anda ortalama olarak söylüyorum. Kayseri yolu yine 320 kilometre Ankara, 200 kilometresi otoban, 120 kilometresi çift yol. Hem de kaymak gibi. Bunu yapmak da bizim iktidarımıza nasip oldu. Onlar da konuşsunlar, dedikodu etsinler. Bakın ben bu şehirde 21 yıl belediye başkanlığı yaptım. Eğer yaptıklarımı şurada sıralasam Çetin Arık sabaha kadar okusa bitiremez bunu. Bir de CHP'lilerin yaptığı kötülükleri anlatsam, sabaha kadar sıralasam onlar da okumakla bitiremezler. O yüzden iyi iş yapanın mutlaka arkasına konuşan olur. Biz iş yapacağız. Evet, otobanda yapacağız. Hızlı trende getireceğiz. Bu tür güzel işleri de yapacağız. Onlar da konuşacaklar.
Sayın Bakanım, bir de hayırsever Mehmet Altun'un Millet Camisi'ne yaptığı Hayırseverlik şeyle alakalı sizin kendisiyle görüşmeniz var. Kadir Has benzeri bir şey var kendisinin. Bu Sayın Mehmet Altun'un ne kadar yatırımı var şeye, Millet Camisi'ne? Siz kendisiyle yakın görüştüğünüz için bunu söylüyorum.
Arkadaşlar, o protokolü doğru Milli Emlak Genel Müdürü ve Mehmet Altun abiyi çağırdım. Beraber olduk. Karşılıklı olarak uzlaştırdık ve öyle imzalatıldı. Ben de yanlarındayım. Şahit olarak da ben de imza attım. Mehmet Altun abinin İstanbul'da yapmış olduğu avukatlıkta kazandığı paraları Sultanbeyli civarındaki arsalara yatırdığını kendisi ifade etti. Mehmet Altun abi ifade etti. Sonradan Sultanbeyli'de kendi arazilerinin üzerinde adeta bir şehir kurulmuş. Sadece Mehmet Altun Bey'in arazileri değil, yanında onlarca kişinin de birkaç milyon metrekare arazisi üzerinde işgale uğrayarak kocaman bir şehir ortaya çıkmış. Sonra kayıklar var, tapu kadastroda sıkıntılar var. Oranın sorununu çözmek için de hükümetin bir tasarrufu olmuş. Benim bakanlığım dönemine de denk geldi. Hükümetin almış olduğu karar şuydu. Oradaki bütün toprak sahiplerinden toprakları hükümet istimlak edecek, vatandaşa bedeliyle satacak. Sonra aldığı toprağı da üzerinde oturan vatandaşa satacak. Böyle bir çözüm. Bunu Sayın Başbakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız da değişik vesilelerle zaten miting alanlarında ifade ettiler. Mehmet abinin orada 100 bin metrekare kamulaştırılması gereken arazisi var. Kendisi şöyle söyledi. Ben bunu hayretmek istiyorum. Ben bununla hayır işleyeceğim. Ben bu parayı alıp da ne yapacağım? Bugünkü bedelle tahmin ediyorum ki 900 milyon 1 milyar civarında bir bedel ediyor. İlk verdiğinde 300-400 milyon lira civarındaydı. Ama mahkeme bedelleri, tezyidi bedel davaları vesaire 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 aradan geçen zamandaki oradaki bedeller 1 milyar liraya yaklaştı. Peki bununla ne yapacaksınız dedik. Kendisinin söylediği şu. Ben bir tane büyük cami yaptırmak istiyorum, nereye derseniz 20 tane de okul yaptıracağım. Bu hayırsever kendi parasıyla yaptırıyor. 20 tane okulun nereye yapılacağı hususu konuşulduğunda da tabii o değişik şehirler söyleyince ben Kayseri için ısrar ettim. Ondan fazlasını Kayseri'ye yaptırıyor. Zaten bir kısmı büyük cami yapılıyor. Caminin yapılma usulü de Milli Emlak oradan arsa verecek. Belediyemiz bu arsaları alıp değerlendirip satıp onun bedeli karşılığında yaptıracak. Özetle Büyükşehir Belediyesi ihale yapmış olabilir ama paranın kaynağı Mehmet Altun ve onun hayrı.
İkinci Kadir Has diyebilir miyiz efendim? Kayseri.
Bana göre diyebiliriz. Allah razı olsun dememiz lazım. Teşekkür etmemiz lazım. Onun da çocukları var. O da diyebilir ki ben bir yat alacağım. 10 milyon dolar yata vereceğim. Deniz kenarında da yatacağım, keyfini çıkaracağım.
Burada da Kayseri'de geliyor bir dairesi var mesela. Ben ziyarete gidiyorum kendisini. Hayır, en güzel bağ alacağım, önüne de 10 dönüm bahçe yapacağım, keyif yapacağım diyebilir. Bunları demiyor. Ama bana söylediğini ben aktarmak istiyorum burada. Beni de çok etkilediği için söyleyeceğim. Belki özel razı olmaz ama şöyle söyledi bana. Ben dedi Kur'an-ı Kerim'i diğer insanlar gibi okuyordum. Açtım mealini okudum. Etkilendim. Peygamberimizin hayatını okudum. Ona aşık oldum. Bu dünyanın da geçici olduğuna inandım. Bütün servetimi hayır yolda dökeceğim. En iyi hayır da eğitime yapılan hayır. O yüzden okullar yaptıracağım, camiler yaptıracağım. Böyle bir insanın eli öpülür. Başka ne yapılır? O yüzden de teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım, Kayserispor'a da bir destek alabildiniz mi?
Mehmet Altın abiden istemedik. Çünkü elindeki ne varsa zaten vermişti. Başka türlü hayırlar çıktığında da Allah razı olsun orayı ufak ufak söylüyoruz. O da bana gelirin nereden olacağını söylüyor. Bak şuradan da bir şey gelecek diyor. Oraya bir şey hazırlıyoruz şimdi. Ama Kayserispor'u söylemedik. Kayserispor'umuzda epeyce bir sıkıntı vardı. Arkadaşların maaşlarının yatması icap ediyordu. O yatmazsa boşta kalacak arkadaşlar, ihtiyaç çekecek arkadaşlar vardı. Haklılar. Bir an dört bir tarafından gelen profesyonel futbolcular nihayetinde burada ne yaparlar? Bedel için oynarlar. Bunu çok doğal karşılamak lazım. O bedeli veremeyecekseniz o çocukları çağırmayacaksınız. Bu şehrin borcu olarak görülür. Bunu bir Berna Hanım'ın borcu olarak, Kayserispor yönetimindeki 3-5 kişinin borcu olarak, onların ödemesi gereken bir bedel olarak göremezsiniz. Kayserispor'la hepimiz övünüyoruz, iftihar ediyoruz. Sonuçlar hususunda hepimiz tartışıyoruz. İyi çıktığında, kötü çıktığında bir şeyler söylüyoruz hepimiz. O zaman bizim de elimizi taşın altına koymamız lazım. Son bulduğumuz formüllerle çok şükür bir yardım kampanyası başlattık önemli firmalardan. Bunu herhalde Berna Hanım ileride açıklar. Belki bir iki gün içerisinde söyler, protokoller imzalar. Oradan 2-3 gün önce futbolcuların aylıkları falan yatırıldı. Rahatladılar. Önümüzdeki günlerle ilgili de bazı yine temaslarımız var. İnşallah futbolcuların ihtiyaç çekmesine gerek kalmadan hepsinin borçları gününde ödenecek bundan sonra. İnşallah arkadaşlar. Şu takımı zamanında seyreden var mı içinizde?
Var başkanım bize.
Sen bizim kuşaktansın. 50-60 yıl.